Direksiyon koltuğunun solundadır. Burada bir mandal bulunur. Bu mandalı yukarıya doğru kendimize doğru çektik. Akabinde öne doğru geliyoruz. Ön kaputta da bir dil bulunmakta. Ee, genelde marka ambleminin üst tarafında bulunur. Sola doğru mandalı itiyoruz bir elimizde, bir elimizde de kaldırıyoruz. Akabinde motor kaputunu sabit tutmamız için de burada bir yine kol bulunmakta. Bu kolu aşağı indirip e, denk gelen kısımda bir boşluk bulunacaktır. Oraya oturtuyoruz. Boşluğu oturttuktan sonra motor kaputumuz sabit. Şimdi direksiyon sınavında Hyundai yirmi model aracımız. Sağdan sola e, başlayıp devam edelim. Sağda bulunan kutumuz sigorta kutumuz. Onun yanında hemen e, akümüz bulunmakta. Akabinde hava filtremiz, hidrolik yağımız, debriyaj veya fren hidroliğimiz, motorumuz, motor yağ e, koyma kapağımız, motora yağ buradan doldurur. Motor yağ seviye ölçme çubuğu da şu şekildedir. Motor yağının seviyesini bu şekilde ölçeriz. E, hemen alt kısımda da ön kısımda motor e, soğutma suyunun doldurulduğu alan, motor radyatör fanı ve radyatör ön kısımda bulunmasıyla bulunmakla beraber ayrıca e, cam suyu depomuz da buradadır. Cam suyuna da bu şekilde e, suyu ilave edebiliriz. Motor direksiyon sınavında bunları size soracaklar.